Esenlikler arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün bu ünlü, gizemli Tartaria İmparatorluğu söylevlerine değinmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla yorum geldi. Bir arkadaş durmadan <laughs> yazıyor. Hocam şu Tartaria'ya da değinir misiniz? İşte Büyük Tartaria İmparatorluğu kökenleri nedir? Bir gerçekliği var mıdır filan. Şimdi ben tarihçi olduğum için kardeşim buna da değinmemiz lazım. Çünkü çokça şu anda YouTube mecrasında ünleniyor bunlar. Özellikle günümüzün spiritüalistleri, okültistleri veya ezoterik, işte ezoterizme merak salanlar, bu işle ilgilenenler, bir sürü YouTuber bu işte bu gizli büyük Great Tartarian Empire adıyla videolar çekmişler arkadaşlar. Bir de Volkan Çelik vardı böyle ezoterizmle alakalı, işte reptilianlar, işte Anunnakiler falan alakalı bayağı bir videosu var. O da yapmıştı bu geçen aylarda falan. Videosuna baktım. Yani standart <laughs> arkadaşlar. Neyse şimdi buna değinmek lazım ama şöyle de bir durum var. Şimdi burada ne söyleniyor? Yani bu Tartaria İmparatorluğu ne? Şimdi bilmeyen arkadaşlar için şunu söyleyeyim. Burada bu temelde bir ünlü, hatta neopagan, yani Slav neopaganı ünlü bir Anatoly Fomenko var. Yeni kronoloji diye bir teorisi var arkadaşlar. Bu Anatoly Fomenko'nun. Bu yeni kronolojiye göre, bunun teorisine göre aslında bizim bildiğimiz tarih, yani antik çağ tarihi, işte Roma, sonraki işte Anadolu'da antik bu Helen'in yayılması, Yunan filan, bütün bu tarihler aslında hepsi hikaye, sonradan uydurulmuş. Özellikle Cizvit papazları, rahipleri tarafından sonraki dönemde uydurulmuş, uzatılmış bir tarih. Aslında bizim bildiğimiz tarih çok daha yakın, çok daha yakında yaşanmış bizim bildiğimiz bir sürü şeyler. Hepsinin isimler, işte tarihte rol alan önemli figürler filan isimleri değiştirilmiş. Bunun da sebebi şu. Aslında temelde bu şeyde Transavrasya bölgesinde, yani Sibirya'nın güney bölgesinde, Avrasya bölgesinde temelde Slavların <clears throat> kurduğu büyük bir imparatorluk vardı. Bunu imparatorluğu gizlemek için bu sonraki işte yükselişte bu şeylerin, yani burjuvazinin, Avrupalı burjuvazinin ortaya çıkardığı bu yeni nesil masonlar, işte devletleri ele geçirenler falan, bunlar tarihi de gizlediler. Bu Cizvit papazlarından başlamak üzere arkadaşlar. Dolayısıyla bize yeni bir tarih yazdılar. Aslında böyle bir imparatorluk vardı. Başta Slavların kurduğu bir imparatorluk, işte Rusların atalarının kurduğu bir imparatorluk. Bunların hepsini gizlediler. Tabii bunun sebebi de şu. Rusya İmparatorluğu'nun, Rusya Devleti'nin özellikle 1700'lerden itibaren modernleşmesi sürecinde aslında bu olmaya başlamış deniyor. Onun kitabında bu Great Tartarian Empire açıklamasına da bakarsak. Yani bu Deli Petro dönemi var ya, 1730'larda falan çok güçlenir. Deli Petro Rusya'yı modern hale getirir.
Uzun boylu Deli Petro. İşte bunun döneminden itibaren aslında bu eski imparatorluk gizlenmiştir arkadaşlar. Bu modernleşme sürecinde. Çünkü batıya kanalize olmuştur. Çünkü biliyorsunuz Deli Petro gençliğinde, birinci Petro yani İngiltere'ye gitmiştir. Orada hani denizcilik falan yapmış filan, aslında Anatoly Fomenko'ya göre orada etkilenmiştir masonlardan, İngiliz locasından, ünlü İngiliz locasından filan etkilenmiştir. Dolayısıyla kendi tarihinde, halkının tarihinde, işte devletinin tarihinde değiştirmiştir arkadaşlar. Öyle deniyor. Oradan başlıyor işte, sonrası geliyor filan. Neyse orayı uzatmayalım arkadaşlar. Tabii bu Tartaria İmparatorluğu çeşitli okültistlere göre, mesela İngiliz işte batılı okültistlere göre, dediğim gibi Rus ezoteriklere göre, okültistlere göre veya bizim ülkemizdeki mesela kimi kendini Türkçü addeden ezoteristlere göre filan farklı tabii konumlandırılır. Şimdi Ruslara, Slavlara göre işte bunları kuranlar aslında bizim Slav atalardı, Rus atalardı. Bu büyük Tartar İmparatorluğu'nu, Tartaria İmparatorluğu'nu işte doğuya doğru yayıldıkça oradaki işte çekik gözlülere filan, bu Moğol, Türk boylarını filan kattık içimize filan. Aslında bizdekiler ne diyor? İşte aslında bizim tarihin gizlediği, bizim Türklerin kurduğu büyük bir imparatorluk vardı. Ta işte şeyden, Mançurya'dan, oradaki okyanus sınırlarından işte ta buradaki Hazar'ın kuzeybatısına kadar olan, işte Kuban yani Kafkasya'nın kuzeyindeki Kuban bölgelerine kadar olan bölgede tek bir imparatorluk vardı. Çok gelişmiş bir imparatorluktu. Hatta teknolojisi de gelişmişti. İşte müthiş yapılar yapmışlardı. Büyük, devasa yapılar yapmışlardı. İşte Yıldız, Star Force falan diyorlar. Yıldız kaleleri falan yapmışlardı. Hatta buharı, elektriği bile bulmuşlardı. Yani Tesla bile bunlardan öğrendi aslında. Bunların gizli kitaplarına ulaştı. İşte hani Tesla'nın var ya kablosuz elektrik projeleri falan. Aslında önceden bunlarda vardı. Ondan sonra bunlar kullanıyorlardı böyle kablosuz elektriği falan. Çok büyük şehirler yapmışlardı filan. Ondan sonra bizim Türkler yapmış hani temelde filan bunu. Onlar öyle çeviriyor ama Ruslar diyor ki Ruslar yapmış. Batılılar da diyor ki gizemli bir Tartaria İmparatorluğu filan. Batı'daki ezoterikler filan. Neyse işte sonra teoriye göre çok büyük bir tufan yaşanıyor arkadaşlar. 1800'lerde müthiş bir tufan. Mud flood diyorlar işte, çamur tufanı filan. Ondan sonra burada işte bu imparatorlukta bu Mud Flood her tarafı etkiledi. Ondan sonra birbirlerine de düştüler ve bu imparatorluk yıkıldı. Sonradan Batı işte yükselen bu işte şeyler, burjuvazi sınıfı, bu şeyler, masonlar filan bu tarihi gizlediler. Bunu da nereden anlıyoruz? İşte sağda solda bulunan büyük büyük yapılardan arkadaşlar. Hani böyle çok büyük yapılar var ya, kalıntıları, büyük yapıların kalıntıları işte Rusya'daki Kazan bölgesinde, işte Volga bölgesinde veya bizim Osmanlı dahil işte o Osmanlı'da da işte doğuda, dediğim gibi doğudaki bölgelerde büyük kalıntılar aslında bunların eseri işte. Dolayısıyla böyle bir imparatorluk vardı. Bu imparatorluk batı yükselince gizlendi deniyor arkadaşlar. Şimdi bu Tabii ki yani baktığımız zaman arkeolojik olarak, hani bilimsel olarak, tarihsel olarak kitaplarda yani hepsini yakıp yok etseler dahi halkın zihninde, buralardaki halkın zihninde böyle bir imparatorluğun var olması gerek. Anlatıların sürmesi gerek arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Yani tarihsel kitaplarda bu 1800'lerin okültistlerine ve bu yeni tarihli Anatoly Fomenko'ya kadar böyle bir imparatorluğun varlığına dair bir şey yok. Ha, tarihsel süreçte Tartarya denen, böyle büyük Tartarya denen bazı tarihçilerin, bazı haritacıların söylevleri var. Ama bu böyle hiç gizemli, işte müthiş böyle yıldız kaleleri maleleri falan onlara tanımlamaz arkadaşlar. Bizim bildiğimiz Tatarlar var ya, hani özellikle Moğol istilası sonrası Avrupalı yazarlar ve Avrupalı haritacılar tarafından söylenen işte Moğol, Doğu Türklerinin buralarda hakim olması ve buradaki bu imparatorluğa Tatar denmesinden kaynaklanıyor arkadaşlar. Tabi burada şunu bilmeniz lazım. Tatar adı nereden geliyor? Tatar adı arkadaşlar, biz Çin kaynaklarına bakarsak ta eski bu Kuzey Wei devleti var biliyorsunuz arkadaşlar, 386-534 yılları ve onun sonraki döneminde de bir Tang Hanedanı dönemi var Çin'de. Bu dönemki Kuzey Wei yıllıklarında ve Tang Shu gibi Tang Hanedanı yıllıklarında bizim o dönemler 1. Göktürk Devleti vardı ya güçlü. Bu Göktürk Devleti'nin doğusunda ve sonradan Göktürk Devleti'nin hakim olduğu Türk boylarının doğusunda Tatar kavimlerinden bahsedilir arkadaşlar. İşte 10 Tatar, 20 Tatar, 30 Tatar, Kara Tatar, sonradan Ak Tatar olarak Uygurların metinlerinde de geçer. Kara Tatarlar, Ak Tatarlar diye böyle ayırt edilir filan ama en erken bu Kuzey Wei hanedan yıllıklarında görünmeye başlar. İşte Göktürklerin doğusunda tam Türk olarak bahsedilmiyor ama Türklerle de içli dışlı. Türklerin ordularında, Göktürk ordularında görev yapan bir boy ismi olarak Tatarlar geçer. Yani 400'ler, 500'ler, 500'lere tarihlenen kayıtlarda arkadaşlar. Sonraki Tan Hanedanı kayıtlarında biz bu Tatarların biraz batıya ilerleyip Türk boylarıyla bizim bildiğimiz bazı bu Kıpçakların, Kimeklerin, bizim Oğuzların atalarıyla iç içe girdiklerini ve bir araya geldiklerini filan görmekteyiz. Tabi sonraki süreçte Uygur kayıtlarında filan bunların Kara Tatarların doğuda, Ak Tatarların batıda, Ak Tatarların daha çok muhtemelen Türk oldukları belli ama Kara Tatarların bazı boylarının en azından Moğolca konuşan Moğol boyları olduklarını da anlamaktayız zaten. Çünkü Uygurlar bunları ayırmışlar. Bir de batıdan gelen Şato Türkleri falan var. Batı Göktürklerinden 1. Göktürk Devleti yıkıldığı zaman doğuya gidip işte bazı kesimlerinin Çin ordularında görev yapıp bazı kesimlerinin kuzeye çıkıp orada işte Ak Tatarları oluşturdukları falan söylüyor. Bunların Türk olduğu belli. Dolayısıyla Tatar teriminin hem Türk boylarını hem de doğuda kalanlarında Moğol boylarını tanımladığını biz görmekteyiz arkadaşlar. Zaten sonraki süreçte Bu batıya doğru gittiğimiz zaman mesela Arap kaynaklarına da Tatar adının girmeye başladığını görüyoruz. Zaten bu 809'larda İbni Hordazbih'in bu Kitabül Malik kitabı var. Buna bakarsanız arkadaşlar özellikle Kuzeydoğu'daki Kimek boyları içinde, Kıpçak boyları içinde direkt Tatar boyunun da yer aldığını, yani artık bunların Türk olduğunu, çoğu Tatar boyunun Türk olarak adlandırıldığını bu 809'lara tarihleri İbni Hordazbih'in kitabında görüyoruz. Sonraki İbni Fadlan'da da arkadaşlar biliyorsunuz İbni Fadlan ünlü Abbasi halifesinin o İtil Bulgarlarına gönderdiği bir elçidir. Elçilik heyetinde görev yapan bir seyahatçidir. Tarihçidir arkadaşlar. Ünlü seyahatnamesi vardır 922'ye tarihlenen. Hem bizim Oğuz boylarının içinden geçer, hem orada kuzeye çıkar Başkurt Türklerinden bahseder, İtil Volga Bulgarlarından bahseder, Bulgar Türklerinden orada filan. Hepsinin ayrıntıyla kültürlerinden filan bahseder. O da aynı şekilde arkadaşlar o Kuzeydoğu'daki Kimek Kıpçakların içinden bu Tatarların, Tatar boyunun olduğunu filan bahseder arkadaşlar. Ama asıl tabi Rus-Bizans kaynaklarında da özellikle 900 ve 1000'lere tarihlenen Rus-Bizans kaynaklarında biz mesela hem şeylerde arkadaşlar bu ünlü De Administrando Imperio, yani buradaki Bizans İmparatoru biliyorsunuz 7. Konstantin'in kitabına bakarsak orada da Tatar boylarının açıkça Türklerle ilişkilendiğini görmekteyiz sonraki dönemlerde. Muhtemelen Kıpçak boyları içinde yer alıyor onlar da. Hem de Rus kaynaklarında arkadaşlar. Rus kaynaklarında da aynı şekilde Kıpçakların içinde olarak görüyoruz biz Tatarları. Dolayısıyla Tatarlar artık Türklerin içine girmiş o tarihlerde tamamıyla. Tabi doğuda kalan boylar da var. Bunlar Türk-Moğol karışık. Bunu da biz biliyoruz çünkü o sırada Moğolistan'da da Tatar adıyla anılan büyük bir boy var. Biliyorsunuz Cengiz Han güçlendiği zaman, doğuya doğru sefere çıktığı zaman oradaki Tatarlara hakim olur. Ve Tatarlar kalabalık olduğu için sonradan Moğollar, batıya doğru ilerleyen Moğol ve Doğu Türkleri biliyorsunuz genel olarak Tatar adıyla adlandırılmaya başlanır. Biz zaten 1300'lerdeki falan kaynaklardan biz bunu açıkça görebiliyoruz zaten. Şimdi bu batıdaki ve sonraki kayıtlarda bu Tatar, Tartar adı nereden geliyor arkadaşlar? Bunun kötücül anlamda bu hani Antik Yunan kaynaklarında geçer ya, cehennemin en dibi Tartarus, hatta tanrıların bile cezalandırılmak için Hades'in en dibi olarak söylenen bu Tartarus'a gönderilip cezalandırıldıkları ve dünyadaki en kötü kralların ve insanların bu cehennemin en dibi Tartarus'a gönderildikleri söylenir. En kötü yerdir. Cehennemin dibidir arkadaşlar. Şimdi Cengiz Han ve oğulları arkadaşlar, özellikle Batuhan, Altın Orda'nın kurucusu Cuci'nin oğulları diyelim. Bunlar batıya sefere çıktıkları zaman biliyorsunuz önlerinde kimse duramadı. Bütün Avrupa imparatorlukları bunlara teslimiyetini mektuplarla bile bildirdi. Yani İngiliz'i olsun, Fransız'ı olsun. Yani burada mesela Büyük Kağan ölmeseydi, Subutay seferlerine devam etseydi yani Avrupa'nın sonuna kadar varırlardı arkadaşlar ama işte Büyük Kağan öldüğü için kurultay toplamak için geriye döndükleri zaman bir daha toparlanamadılar, bölündüler bildiğiniz üzere. Neyse oralara geçelim ama bunlar Avrupa'ya büyük korku yaydılar. İşte o dönemin ünlü papası var arkadaşlar. Papa 4. Gregorius. Bunun mektuplarına bakarsanız biz ve o dönemki papa belgelerine bakarsanız ve Cardini'nin hikayesi de vardır sonradan biliyorsunuz doğuya gider, Karakurum'a gider. O ilk defa burada işte bunlar, bu Tatarlar, burada böyle Tatar ve Tartar ismiyle bir araya getirme şeyinin burada oyununun olduğunu görmektesiniz. Ya bunlar bütün dünyaya diz çöktürecek, dünyayı kıyamete getirecek, cehennemin dibinden çıkmış yaratıklardır bunlar. İşte bu çekik gözlü, kaslı, güçlü, işte bacakları ince üstü kalın, böyle at üstünde önlerinde kimse duramayan cehennemin dibinden çıkmış zebaniler. Söyleminin bu Papa 4. Gregorius'un döneminde 1240'lardan itibaren söylenmeye başladığını papalık mektuplarında görüyoruz arkadaşlar. Hemen hemen aynı dönemlerde zaten o dönemin ünlü tarihçileri ve kartografları yani haritacıları arkadaşlar. Mesela Matthew Paris 1250'lerde Chronica Magora. Mesela buna bakarsanız arkadaşlar Chronica Majora veya Magora artık ne derseniz. Bu kitabında, bu haritalı kitabında bu doğudaki Altın Orda, Çağatay, işte daha doğuya doğru olan Moğol Doğu Türk İmparatorluğu topraklarındaki bu halklara Tartarlar bunlar işte. Cehennemin dibinden çıkan zebaniler, önlerinde kimse duramaz diye aynı söyle bunun da söylediğini görürsünüz. Aynı dönem yazan Bovaili Vincent diye bir adam var. Bunun da Speculum Historiae adlı eseri var. Orada da haritası var. Orada da aynı bölgeler yani Karadeniz'in kuzeyinden doğuya doğru olan bölgeleri de yaşayan halkın hepsine, Türk'üne, Moğol'una arkadaşlar, Kıpçağına özellikle filan hepsine bunların Tartar. Tatarla Tartar işte Tartar dendiğini yani Tartarus'tan çıkanlar dendiğini bunda da görüyorsunuz arkadaşlar. Opus Maius aynı dönem Roger Bacon aynı şekilde bu da söylüyor Tartar ve buradaki bunların Tartar krallıkları filan diye belirttiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de dünya haritaları o dönemki Mappae Mundi derler. Bu dünya haritalarında Büyük Tartar İmparatorluğu diye buradaki bölünmüş bu Altın Orda, İlhanlılar, daha doğudaki işte Merkezi İmparatorluk ve güneydeki Kubilay Hanlarını filan hepsini tek bir imparatorluk olarak gösterdiğini ve bunların hepsini Büyük Tartar İmparatorluğu dendiğini bu Mappae Mundi'lerde, dünya haritalarında 1300'lerdeki ve 1400'lerdeki dünya haritalarında görmektesiniz arkadaşlar. Ki zaten 1500'lere geldiğimizde biz Avrupa'da çok ünlü olan bu Gerardus Mercator ve işte bunun Abraham Ortelius burada direkt bütün bu topraklara 1500'lerde de arkadaşlar Karadeniz'in kuzeyinden, yani Karpatlardan başlatın ta Mançurya'ya kadar olan bölgeyi tek bir imparatorluk olarak Büyük Tartaria, Great Tartarian Empire olarak adlandırıldığını görmekteyiz arkadaşlar. Bu iki harita, özellikle bu iki adamın yazdığı Abraham Ortelius ve Gerardus Mercator'un yazdıkları ve ortaya koydukları bu iki harita çok ünleniyor arkadaşlar. Tamam mı? Çok ünleniyor. Zaten bu sonraki Anatoly Fomenko da bu iki haritayı hep gösterir. Ya böyle bir şey olmasa bu adamlar niye burada böyle büyük Tartaria Empire yazmışlar filan diye şey yapar. Ama ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Ne zaman ki 1700'lerden itibaren Germen ve yeni nesil Rus kökenli araştırmacılar doğuya gidip bizatihi buradaki boyları, Kazak, Kırgız boylarını, Altaylarda Altay Türklerini, Tuva'ya gidip Tuva'daki Türkleri falan araştırmaya başlayıp ilk bilimsel tarihi eserleri ve arkeolojik çalışmaları yapmaya başladıkları zaman ve yeni yeni haritalar çıkarmaya başladıkları zaman bu Great Tartarian Empire falan tamamıyla silinir arkadaşlar. Burada ayrıntılı bir şekilde 1700'lerden itibaren biz artık bilimsel çalışmaların da yapılmaya başlanmasından itibaren artık yavaş yavaş bilimsel arkeolojik çalışmalar ve tarihi eserlerin ortaya konulmaya başlamasıyla beraber biz burada artık ayrı ayrı bu Kazak hanlıkları, Kırım hanlıkları, işte batıdan doğuya doğru buradaki Kırgız boyları, Altay Türkleri filan, buradaki Moğol boyları, burada batıya doğru ilerleyen Kalmuklar, hepsinin ayrıntılı bir şekilde farklı farklı, kimilerinin Türk, kimilerinin işte Moğolca konuştuğu, kültürleri ne, farkları ne, hanlıkları nasıl, hepsinin ayrı ayrı yazmaya başladıklarını ve bunları haritalarda göstermeye başladıklarını ve bu Tartaria İmparatorluk söylevinin bir anda kesildiğini görüyoruz. Çünkü neden? Buradaki temel sebep bilgisizlik arkadaşlar. Bilmedikleri için, doğuya gitmedikleri için Avrupalılar arkadaşlar buradaki bu ta 1200'lerde Papa Gregorius'la başlayan bu efsanevi söylentiler, işte duyumlar, abartılmış söylevlerle işte burada böyle büyük bir Tartaria İmparatorluğu var. Cehennemden çıkmış zebaniler bütün dünyaya hakim olabilirler filan. Ve bunlar tek yekpare bir imparatorluk. Sınırları belli, büyük bir imparatorluk. Ta oradaki okyanustan buralara, Karpatlara kadar filan diye. Bu söylev ta 1700'lere kadar sürdü. Neden? Çünkü 1700'lere kadar arkadaşlar hiçbir Avrupalı araştırmacı oralara gidip dediğim gibi tarihi eser yazmadı. Tarih kaynakları yazmadı. Kartografi çalışmalar yapmadı. Arkeolojik çalışmalar yapmadı. Bunlar 1700'lerde başlayınca bu iş kesildi. Dolayısıyla bu işin temelinde cahillik yatıyordu, bilmemezlik yatıyordu, söylevler yatıyordu, efsanevi anlatılardan etkilenme yatıyordu arkadaşlar. Dolayısıyla işin temeli bu. Ha bizim günümüzde neden böyle bu gizemli Tartaria İmparatorluğu söylevi millet tarafından çok izleniyor falan, çok takip ediliyor, çok şey oluyor? Bunun sebebi şey arkadaşlar, genellikle insanlarımızda hani bu şimdiki kurumlara güvensizliğin doğması, Ondan sonra bu günlük sıkıntılardan, ülkemizin veya dünyadaki sıkıntılardan insanların kaçmak isteyip böyle bir altın çağ özlemi duyması, ondan sonra böyle bir sorunlardan kaçma isteği, uzaklaşma isteği, böyle şeylere insanların bazı kitleleri en azından yakınlaştırıyor arkadaşlar. Ezoterizmde de aynı şey geçerli. İşte bu Mu Atlantis anlatıları hepsi bunlarla alakalı zaten. O dönemki 1800'lerde yazmaya başlayan okültistler bu Mu Atlantis, Lemurya anlatılarıyla beraber bu Tartarya anlatılarını, işte eski antik Büyük Uygur İmparatorluğu anlatılarını falan beraber söylemeye başladılar kitaplarında arkadaşlar. Yani bu spiritualist, New Age akımlarla beraber ünlenen bir şeydi. Sonradan 1940'larda filan bunlar sönümlendi. İşte 1990'lardan itibaren bu internet dünyasıyla beraber bu teoriler tekrar gün yüzüne çıktı. İnsanlar tarafından okunması, izlenmesi hoş olduğu için şimdi insanlar bunu böyle paylaşıyorlar, videolar çekiyorlar, izleniyor da. Dolayısıyla durmadan durmadan aralara da bir şeyler ekleyip kendileri de yazıp çizdikleri için böyle işte gizemli Tartaria İmparatorluğu, Mu, Atlantis, Lemurya anlatılarında abartılı söylevler, bilmem neler. Bunlar hepsi birbiriyle alakalı işte arkadaşlar. Dolayısıyla böyle söylevler çıkıyor. Ama bu Anatoly Fomenko ile beraber ünlenme olayı, bu yeni kronoloji, işte Great Tartarian Empire falan söylevi de bu Sovyetlerin yıkılmasından sonra işte Ruslarda böyle bir kimlik bunalımı, böyle bir neopaganist akımın yükselmesi döneminde işte Anatoly Fomenko da bunun üstüne böyle bir yeni kronoloji, işte Great Tartarian Empire, işte bizim Slav atalarımız kurdu filan söyleviyle ünlenmiş bir şeydir arkadaşlar. Temelde işin iç yüzü burada yatar. Neyse, dediğim gibi böyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.